Bismillahirrahmanirrahim. İnsanın içinin temiz olması, büyüklerin diliyle tezkiye yapmak, yani iç temizlik sağlamak, beş ana esas üzerinden yürütüldüğünde Allah'ın izniyle mümin içini temizlemiş olur. İçi temiz olan bir mümin de namazından haccına kadar, Kur'an okumasına kadar dış organlarla yapılan ibadetlerde de başarılı olur. Eğer iç temizlik, nefis tezkiyesi dediğimiz şey gerçekleşmeden ibadet yapmaya kalkarsa e ne olur? Mesela hem faiz alır hem hacca gider. Kredi alır, faizli krediyle kurban keser. Böyle komik şeyler olur. Hem namaz kılar hem yalan konuşur. Allah muhafaza buyursun. Onun için İç temizliğin genel başlıkları olan bu beş şeye dikkat edeceğiz. Birincisi şirkten arınmak lazım. Nedir şirk? Allah'ın ortağı olduğunu, Allahla beraber insanda etkisi olacak bir ilahi kudrete benzer güç odaklarının bulunduğunu inanmak. Bu put olur. Bu insanın tapındığı başka bir değer olur bir sistem olur. Yeri gelir futbol olur yeri gelir insanın kendi bedeni olur aynaya bakar kendisine tapınır. Allah'ın Celle Celalu üzerimizdeki ağırlığı nedir Onun emri bizim için hayattır. Alternatifi yoktur O ne derse odur Onun sınırlarını aşamayız bunu kime uygularsak o Allah'a karşı biz Müslüman olduğumuzu söylediğimiz halde bir ortakmış gibi ortaya çıkar. Dolayısıyla birinci içeriden temizlenmesi gereken şey şirktir diyoruz. İkinci olarak da Müslümanlığımıza Allah'tan ve peygamberinden başkasından gelen bir şey ilave etmeyeceğiz. Sözümüz, tavırlarımız, eylemlerimiz hepsi Allah'tan ve peygamberden gelmiş olacak Müslümanlığımızla ibadetimizle ilgili şeyler buna biz bid'atten arınma diyoruz. Üçüncü olarak da haramlardan uzak duracağız. Büyük günahlar veya küçük günahlar haramlardan uzak kalacağız. İşlenmiş bir haram söz konusu ise ondan tövbe istiğfar edeceğiz. Dördüncüsü de iç sıkıntılar, kalp sıkıntıları diyeceğimiz kibir, haset, nefret, riyakarlık, iki yüzlülük gibi şeylerden içimizi arındırmış olacağız. Beşinci olarak da Müslüman toplumun ahlaksızlık olarak gördüğü şeyleri içimizden atacağız. Ya da bu beş şeyin mücadelesini sürekli hale getireceğiz içimizde. Allah da yardım edecek bu beş şeyden temizleneceğiz. Temizlendik mi yani bir tür filtrelerimizi güçlendirdik mi Allah'ın izniyle şeytanın bizi aldatıp da Allah'a ibadet etmekten alıkoyması da hemen hemen zorlaşmış olur. Selamun Aleyküm.